Herhangi bir sizin YouTube kanalınıza girdiğinizde gördüğünüz üzere ilk göze çarpan şey kanal logonuz ve kanal bannerınız. Buradaki videoda göz ilgisini çekebilir. Bu, ve bugün bu videoda arkadaşlar sizlere böyle bir banner'ın nasıl yapılabileceğini anlatacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet dostlar, bunu yapmak için Canva sitesine giriyoruz. Ee, Canva sitesinde oturumumuzu açıyoruz. Google hesabımıza oturum açmamız lazım. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Video için çok emek harcadım. Sizden tek bir isteğim var. Kanalıma abone olmanız ve videoya like atmanız. Eğer attıysanız şimdi hemen direktmen geçiyoruz. Sonra buraya YouTube kanal resmi diye aratıyoruz. Ardından buradan boş YouTube kanalı resmi oluşturacağım ben. Şimdi dostlar, öncelikle size açıklama kısmında bir link vereceğim. O linke direktmen şöyle gidiyoruz. Bu arada bu linki şey yapayım, gitmesin. Evet. Açıklama kısmındaki linke gittikten sonra beş saniye bekliyoruz. Ardından dosya indiri tıklıyoruz ve dosya kendinden iniyor. Daha sonrasında bu dosyayı alıp Canva'nın burasına atıyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi geldi. Bunu böyle oturtturmamız lazım şu beyaz yere. Oturtturduk. Şöyle hafif zoomlayabiliriz. Evet, böyle kalsın, sıkıntı yok şu an. Daha sonrasında dostlar sizin kendi kanal resminizi almanız lazım. Yani şunu resmi kopyala deyip şuraya yapıştırın. Şimdi dostlar gördüğünüz gibi bu yapıştırıldı. Şuraya bakmanıza gerek yok. Bunu şimdi arkadaşlar öncelikle burada cep telefonu olan bir kısım var. Cep telefonunda bu kadar gözükecek. Tablette şu kadar gözükecek. Bilgisayarda şurada şu kadar gözükecek. T V'de hepsi gözükecek dostlar. Biz hepsinde de güzel gözükmesi için telefona uyduracağız dostlar. Yani şu kısma yapacağımız şeyleri yapacağız. Mesela öncelikle şunu ekliyorum. Tam şurasına. Bu böyle kare durmayacak. Bende de kare değil. Şuradan bileşenler kısmından çerçevelerden yuvarlak çerçeveyi alıyorum. Öylesine bir yere atıyorum. Ardından bunu da bunun üzerine atıyorum ve gördüğünüz gibi yuvarlak oldu. Bunu da küçültüp şuraya koyalım. Evet, oldu şu an. Hatta biraz daha şöyle. Şimdi bir metin ekleyeceğiz buraya dostlar. Buna isterseniz metinden bir başlık ekleyin dersiniz, font eklersiniz. İsterseniz burada sık kullanılan şeyler var. Mesela ben ne yapmıştım? Şunu yapmıştım. Bunu yapmıştım. Buraya Aykut'la şöyle biraz şey yapayım da hepsi sığsın. Her şeyi yazalım. Bunu şöyle yapalım. Küçültelim.
Şunu da biraz büyütelim dostlar. Evet, ortasına getirdik. Şunu şöyle yukarı alalım. Evet, böyle bir şey oldu dostlar. Bir de altına isterseniz YouTube'unuzu falan eklersiniz. Ee, ben mesela bileşenlerden YouTube dersen buradan şöyle bir YouTube var. Bunu şuraya ekleyebilirsin. Evet, böyle bir şey oldu. Bir de şuraya genelde olan Instagram ve be, ve benzeri şeyler ekleyeceğiz dostlar. Mesela Instagram'ı şöyle eklemeyelim bir saniye. Bir saniye. Şuraya Instagram yazalım. Instagram logomuzu alalım. Küçültelim. Biraz daha küçültelim. Biraz daha. Şuraya üçünün de sığması lazım. Ve şuraya alalım. Evet. <clears throat> Daha sonrasında Facebook alıyoruz. Fark etmez hangisini aldınız. Şöyle küçültüyoruz dostlar. Ve koyduk. Evet. Şunları şöyle ikisini birden seçip şöyle yapalım. Bir de buradan Twitter almamız lazım dostlar. Hani fotoğraflar, fotoğraflarda da çıkabilir bu arada. Buraya Twitter logosu yazın. Evet, gördüğünüz gibi Twitter çıktı. Şunu alalım. Şunu şöyle. Evet, gördüğünüz gibi dostlar. Bunu biraz şöyle şey yapalım hatta. elli yapalım. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey oldu. Bizim asıl gözükecek yer burası dostlar. Güzel bir şekilde yaptık. Her şeyi yaptık mı? Bir saniye. Her şeyi yaptık mı? Şu arkadaki siyah siliyoruz. Bunlar kalıyor. Hiçbir şeyi ellemiyoruz. Buna bir adet arka plan ekliyoruz. Bir renk ekleyebilirsiniz. Benimki mor olduğu için, hani biraz da oyun kanalı olduğum için çoğunlukla mor rengi eklemiştim. Ya da bulamadıysanız siz nasıldı? Renkleri ekleyebilirsiniz buradaki. Buraya arka plandan mor yazalım. Başka morlar var mı? Şu mor nasıl? Evet dostlar, böyle bir şey yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi bunu peki nasıl şey yapacağız? Buradan indir bölümünden P N G olarak indiriyoruz dostlar. iki bin beş yüze bilmem ne, tam hatırlamıyorum. Gördüğünüz gibi indirildi. Daha sonrasında YouTube'umuza geliyoruz. YouTube'umuzda geldikten sonra kanalımıza, kanalı özelleştir bölümüne tıklıyoruz. Ve burada markalama kısmına geliyoruz. Buradan logonuzu ekleyebilirsiniz, değiştirebilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada kanalımın logosunun nasıl yapıldığını merak edenler için bir logo yapma videosu çekeceğim. Bunun gelmesini de istiyorsanız en az otuz beş like atarsanız mutlu olurum. Şimdi devam edelim. Buradan hiç bannerınız yoksa direkt ekle diyordur. Değiştir, değiştirmeyeceğim bu arada. Sadece nasıl değiştirildiğini göstereceğim. Ee, şuradan indirilenlerden Aykut her şey olarak. Bakın direkt uyuyor dostlar. Hiçbir şey yapmayın. Masa üstünde şu kadar görünüyor. Bakın masa üstünde bu kadar görünüyor. Telefonda şu kadar görünüyor. Televizyonda hepsi gözüküyor. Tam uyuyor yani dostlar. Siz hiçbir değişiklik yapmayın. Böyle bir sonuç alacaksınız dostlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Böyleydi. Logo videosunun gelmesini istiyorsanız en az otuz like atmayı unutmayın dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.